Arkadaşlar şimdi şöyle bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Bak. 1 2 3. Şimdi arkadaşlar 1 2 3 dördüncüye düğümleyecek. 1 2 3 4. Şuradan 1 2 3 4. Bak. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şimdi şuraya düğümlüyüm arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 5 6 7 8 9 10. Şimdi arkadaşlar şuradan sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bak arkadaşlar. Şimdi şuna düğme atıyor, düğümlüyorum. 1 2 2 zincir çektik. Şuraya 1 2, bak. 1 2 3 4. Şimdi şuraya düğümlüyorum. Bir zincir çektim. Şuraya şöyle 2 1 2 3 4 5 5'er zincir çekiyorum. Bir zincir çektim. Şimdi şuradan 1 2, araları 3 oluyor arkadaşlar, bak zincirleri. Şimdi şuradan 1 2 3 4 5 1 2. Arkadaşlar şimdi bu yeşili bitiriyor çimeni. Keseyim. Bak arkadaşlar. Şöyle oluyor çimi. Üstü de şöyle oluyor gene. Bak, şey gibi. Pembe. Pembenin yanına. Ha, şu pembe olacak.
Şu pembe herhalde. Şu. Şimdi arkadaşlar bir, iki zincir yaptım arkadaşlar. Şimdi şuraya şuradan düğümlüyüm arkadaşlar. 1 1 2 3 1 2 içeri yapmışım. Bir baş aldım. Evet. İkinciyi yapıyorum. Bir baş aldım. Üçüncüyü aldım. 1 2 3. Şimdi şuradan 1 2 3 tekrar 1 2 3 1 2 3 1 2 3 tekrar 1 2 1 2 3 1 2 3. Şöyle tek tek yapacağımışım arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi şuraya bir yapacağım. 1 2 3 4 3 3. Şimdi şuraya 2 3 bak şunun gibi 1 2 3. Şimdi şuna gelecek arkadaşlar.
1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 3 yapacaktık, 4 çekiyor, geri şey oluyor. 1 2. Bak böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar böyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.